Merhabalar, ben Gülbanu Atasoy. Bugün sizlere yerli ve milli imkanlarla hazır hale getirdiğimiz evcil hayvan vitaminimiz Devavit'ten bahsedeceğim. Geçmişten günümüze ve günümüzden geleceğe sevimli dostlarımız her zaman ailemizin bir parçası olmuştur. Biz de bu minik dostlarımız için Türkiye'nin ve hatta dünyanın en iyi değerlerine sahip vitaminini ürettik. Güvercin, muhabbet kuşu, kanarya, papağan ve diğer hayat arkadaşlarımız için en iyi vitamin değerlerini içeren Devavit'i hazırladık. Üstelik 20 gramlık paketle evdeki bir çift muhabbet kuşunuzun bir yıllık ihtiyacını karşılayabileceğiniz kadar etkili bir üründür. Devavit'in evcil hayvanlarımızın vitamin ihtiyacını karşılamasının yanı sıra haftalık kullanımda kızıştırıcı etki oluşturması üreticiler için de vazgeçilmez bir hal almasına sebebiyet verdi. Piyasaya çıkartıldığı ilk andan itibaren yoğun talep alan Devavit'in evcil hayvanlarınızın ihtiyaçlarına doğru karşılık verebilmesi için farklı boyut ve ambalajlarda da ürettik. 20, 100, 250, 500 ve 1000 gramlık 5 farklı boyutta tamamen otomasyona dayalı ve sterilize ortamda el değmeden hizmete hazır hale getirdik. Güvenli kapak ambalajıyla da imalat bittikten sonra bile sevimli dostlarımıza ulaşana kadar açılmadığından emin olduk. Türkiye'de birçok il ve ilçede aktif bayiliklerimiz bulunmakta ve istekler doğrultusunda bayilik vermeye devam etmekteyiz. Ekranda gördüğünüz numarayı arayarak veya İlyas Yıldırım YouTube kanalını takip ederek detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.